Siber güvenlik hayranları merhaba. Bugün sizlerle sosyal güvenlik alanında şirketlerin bir sisteme veya etik olmayan hackerların, siyah şapkalı diye adlandırdığımız hackerların bir sisteme girmek istediklerinde veya birinin şifresini, e-postasını, banka hesabını çalmak istediklerinde uyguladığı basit bir tekniği göstereceğim sizlere bugün. Bir sosyal mühendislik serisi yapacağız sizlerle. Bu sosyal mühendislik serisinde arkadaşlar Kali Linux'ta root terminalini açacağım. Root terminalini açtığımda SEToolkit adında Kali'nin içinde hazır kurulu bir şekilde gelen bir uygulamasını göstereceğim. SEToolkit'e girdim arkadaşlar. Girdiğimde Social Engineers Attack diyor. Sosyal mühendislik. Sosyal mühendisliğe giriyorum. Web Attack. Web site atağına gireceğim arkadaşlar. 3 gireceğim arkadaşlar. Site clone. Buradan 2 ile site klonuma gireceğim. Site klonuma girdiğimde benim şu an bağlandığım Wi-Fi'nin bana tanımlamış olduğu IP adresine gireceğim. Bana atamış olduğu değere gireceğim. 10 0 2 15 girdim arkadaşlar. Ama size bunları tabii ki Facebook, Instagram her alanda deneyebilirsiniz bunu. Ama benim size göstermek istediğim site herkesin bildiği, test açıkları için kullandığı test PHP arkadaşlar. Buradan bir tane giriş sayfası olarak tanımladığı bize siteye giriyorum. Buradan linkini kopyaladım. Bizden istediği linki yapıştırdım.
Şu an işlemim tamamlandı. Peki ben bunu nasıl yapacağım? Arkadaşlar, yeni bir yer açtım. Yeni bir sayfa açtım. 10 02 15 diye kendi bana şeyimi girdim. IP'mi girdim. Girdiğimde beni siteye attı. Ben mail olarak a@gmail.com olarak
Cengiz, konuştuğun şahıs var ya, yani utanacak yerde konuşuyor.
mailimi kendim atadım. Deneme sitesi olduğu için rastgele bir şey atadım.
Dedeleyelim
Yani mail atadım kendime. Şifre ise A123 olarak tanımladım ve login gönderdim.
Ne kaba. Kaba. Yenge
Ve buraya geldiğimde gördüğünüz gibi username
Abi, abilerin bu bedeli ödenmez bedeli gibi yani.
a@gmail.com,
Direkt
password'üm ise A123. Girdiğim şifre ve girdiğim mail olarak bana geri döndürdü. Bu sosyal mühendislikte birisine Instagram hesabınızda atıyorum.
Kütahya'da hayatımda rastladım böyle. Tabii abi.
Şifrenize brute force saldırı hata, kaba kuvvet saldırısı hata gerçekleşti tarzında. Tabi öyle değil de Instagram'ınızda dendi ki mail attınız.
Tamam abi.
Instagram'ınızda şifreniz güvenli bir durumda değil.
Bugün
Kullanıcıya gönderdiniz. Kullanıcı da güvenlikten uzak, sivil hayatta takılan bir vatandaş.
Davulculardan vardı 10 tane.
Bu bilgisizce girdi.
Herkes böyle vardı.
Sizin mailinize gönderdiğiniz linkten sizin adresin verdiğiniz bu adrese gitti. Ve bu adreste şifresini girdi, e-postasını girdi ve size bu geri dönüş sağladı.
Sanatını dükkan.
Tabi sizi burada uyarıyorum. Bu yaptığınız şey başka birilerine ihmalkar davranmak için değil. Bir şirkete girersiniz ilerleyen zamanda. Bir olası onların izniyle olası bir durum karşısında onların sistemlerini, açıklarını bulmaya çalışırsınız veya oradaki sistemde kaç kişinin bu duruma mahsur kalacağını, böyle bir durum yaşansa kimlerin böyle bir duruma düşeceğini öğrenmek için o şirketin böyle bir sosyal mühendislik yapılabilir.
Ben başladım bir zor yani. Falan böyle çok.
Arkadaşlar, bir like'ınızı bekliyorum. İyi günler.